10 Mayıs Sağlık için Hareket Et Günü çerçevesinde uzmanlar merdiven çıkmanın beyni gençleştirdiğini ortaya koydu. Vatandaşlara sağlık için hareket et çağrısında bulundu. Bu haberle kısa bir ara. Saat başına tekrar karşınızdayız.
Merdiven çıkmanın fiziki anlamda insan vücuduna olan yararını herkes bilir. Yapılan araştırmalarsa merdiven çıkmanın fiziki faydasının yanı sıra beyne olan faydasını da ortaya koydu. Peki vatandaş bu konuda ne kadar bilgili? Gelin birlikte bakalım. Merdiven çıkmanın nasıl faydası var biliyor musunuz?
Tabii ki bacak kaslarını güçlendiriyor ve kardiyo gibi bir etkisi var. Kalp ritmini düzenliyor.
Peki az önce merdivenlerden indiniz. Gençleştiğinizi hissediyor musunuz?
Zaten sürekli inip çıktığımızdan ne yazık ki artık hissedemiyoruz.
Merdiven çıkmanın sizce insan vücudunda nasıl bir yararı olabilir?
Metabolizmayı hızlandırıyor. Bundan sonra şey yapıyor. Daha dinç olmamızı sağlıyor. Daha aktif oluyoruz. Daha genç görünüyoruz. Herkese merdiven çıkmayı önerebilirim.
Uzmanlar merdiven çıkmanın beyni gençleştirdiğini söylüyorlar. Sizce doğru mu? Katılıyor musunuz?
Katılıyorum. Metabolizma ile birlikte doğrudan tabii ki de beyne kan gittiği için beyin de gençleşiyor.
Az önce merdivenlerden çıktınız.
Evet.
Kendinizi daha mı genç hissediyorsunuz?
Daha genç hissediyorum ve daha harika hissediyorum.
Merdiven çıkıyorlar, hem bedenlerini hem beyinlerini gençleştiriyorlar. Yapılan araştırmalar merdiven çıkmanın insan vücuduna olan katkısını ortaya koydu.
Buradaki merdivenler dururken yürüyen merdivenleri tercih ettiniz. Neden?
Bacağım sakat ondan.
Peki merdiven çıkmanın beyni gençleştirdiğini söylüyor uzmanlar.
Yürüyüş her zaman iyidir. O doğru söylüyor ama ayağım kırık olduğundan dolayı mecbur yürüyorum ben.
Hareketsiz yaşam son zamanlarda sadece ülkemizi değil tüm dünyayı tehdit ediyor. Birçok hastalığa davetiye çıkarıyor.
Damar sağlığını olumsuz yönde etkiliyor. Diyabet çok önemli. Yapılan çalışmalar özellikle ülkemizde dahil olmak üzere obeziteye yatkınlığın giderek arttığını, bunun da şehirlerdeki hızlı ve daha çok toplu taşım ya da işte araçla ve hareketsiz bir şekilde günün geçmesine bağlı.
Peki günde ne kadar merdiven çıkıyorsunuz ortalama?
Ortalama nereden baksan 100 merdiven çıkıyorum, inip çıkıyorum.
Kendinizi genç hissediyor musunuz merdiven çıktığınızda?
Evet, evet. Harekette çok bereket var derler. Genç, dinç hissediyorum.
19 ila 79 yaşları arasında bulunan 331 sağlıklı bireye test yapıldı. Yapılan test her gün merdiven çıkan kişilerin beyin yaşının yaşıtlarına göre daha genç olduğunu ortaya koydu.
Hep böyle görürsünüz okul çağındaki çocukları ikişer üçer basamaklarla yukarı doğru çıkarlar. Hatta kızarsınız dur çocuğum yapma diye. O tür çocukları incelemişler. 20 yaşından sonra acaba bu kişilerin beyinleri nasıl diye bakmışlar ve çok enteresan bir şekilde kendi yaşıtlarına göre beyin yaşlarının bir yaş genç olduğu gösterilmiş.
Uzmanlar 10 Mayıs Sağlık için Hareket Et gününde herkesi harekete davet ediyor.